Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bakın biz Granny falan oynuyoruz. Buna modlarını da çekebilirim dedim. Ve gittim hemen Noel Granny yükledim. Şimdi siz de e, oynayabilirsiniz. Play Store'da bulunuyor bu tür oyunlar. Gidin işte Noel Granny falan böyle bir şeyler yazın, çıkıyor zaten bu tür. Bu arada arkadaşlar bu şey aşırı kaliteli değil, kusura bakmayın. Bu ne, Play Store'dan falan da zaten bunu abim falan da indirmedi. Şu an tarayıcıda indiriliyor gibi bir şey değil ama bunlar bayağı dandik yani. O yüzden kusura bakmayın. Neyse direkt başlayalım şöyle easy'den. Kusura bakmayın, easy oynamamız lazım. Bir de normal. He, normal oğlum ya. Abartmayalım biz de ya. Direkt şöyle başlayalım. Bak şu havai fişeği görüyor musun? Bu oyun kadar güzel. Çok güzel. Abi oynayıp da puan vereceğiz. Böyle bodozlama oynamam puan vermem. Day one. Birinci günümüzde sizlerleyiz. Arkadaşlar bu arada mod kalitesi falan kusura bakmayın. Yani ben de istemiyorum aşırı kalitesiz modlar oynamak ama. Şimdi bir ilk önce banyoda bir şey var mı? Niye olsun ki yani? Niye olsun? Niye olsun ki? Ne oldu lan? Abi bug'da kalıyor. Ay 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 ay. Hayır bir de bu salak gibi bug'da kalıyor. Biz nasıl bak bir şeyler yapacağız bununla? Neyse şu painting parçasını at da şuraya. Bak ayarlar. Abi tam değmenin yanına koymuşlar. Gerizekalı bu oyunu yapanlar ya. Öldüm bu arada. Giremiyorum ya. Heh. Az önce yakalanıyordum ya. Abi. Beni şu an var ya gramdan fazla bile sarmıyor ya. Ne oğlum ya bu? Durma sesleri geliyor. Şşt. Şşt. Hadi Şiko. Abi yine bu her yerde bug'da kalırsa biz bu oyunu nasıl oynayacağız, ayıptır sorması. Neyse en azından bundan hızlı hızlı falan kurtuluruz. En azından. En azından. Ezanından ne ya? Kayıta bak ya. Abi. Çökme ya. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ve oyunlar biraz dandik. Play Store'da ancak bu şekillerde oyunlar görebiliyorum. Yani isterim ki kaliteli oyunlar oynamak ama Bu gelir. Biz arkadan tüyelim. Ay geliyor geliyor geliyor. Geliyor şu an, zaten arkama da bakamıyorum. Bak da kalmayacak galiba bu sefer. Tamam. Abi de bak bu böyle otizmle otizm bug'larda kalmasın. Yemin ederim var ya abi. Oyun oynayasım gelmiyor he. Az daha vallahi billahi ben de gidiyordum vallahi billahi. Vallahi billahi ben de gidiyordum yani. Bak istediği yerlere bug'da kalmadan başa başa gidiyormuş işte. Şimdi abi bizim Cutting Pliers neredeydi? Bir dakika. He. Şu pense, e, penseyi de keseceğiz. Ses çıkarttık bu arada. Çabuk al kaç. Ne bug'da falan kalmasın. Görürsen gör, zaten gelemiyor buraya. Arkadaşlar bir şeyler yapıyoruz. Aç şunu şöyle. Al abi hammer'ı. Hammer'ı al, hammer. Bırak abi bunu buraya. Gir şuradan. <laughs> Evet, hiçbir şey gelmedi. Her zamanki gibi. Her abi her zaman olduğu gibi. Ya bunlar değişmeyen şeyler ya. Hatta abi bak mesela şu beyaz beyaz desenler falan benim çok dikkatimi çekti. Şuradaki çekmece gibi. Bu arada arkadaşlar böyle değişik değişik Granny modları falan bula yani Play Store'da bulabilirsem oynarım. Siz de bana önerebilirsiniz tabii Play Store'dan alsa. Ben A P K M A P K uğraşamam. Neyse direkt gidelim şuraya, safe key var orada. Kasanın anahtarıyla kasayı açarız. İnşallah içinde insan gibi malzeme verir. Aşağı gitsen ettim ha.
Bu salağın torunu ben buradan, ben de buradan. Ben de buradan gideyim işte. Jump scare'ını falan göremedik ama bayağı güzel yapmışlar yani. Böyle temalı böyle. Güya temalı güya. Güya o da. Arkadaşlar bu arada ee, bu tür serilere de üç iki like falan isterim. Gelsin yeter ki. Vincenzo. Burada bile bug'da kalıyor ya abi. Tam alamam Granny ya. Burada bile bug'da kalıyor ya. Mal mısın oğlum? Bir şey derdim de şimdi ya. Tam beni kovalayacakken olduğu yerde bug'da kalıyor. Biraz bize seri geç, kusura bakmayın. Şu an yakınlarımıza bir yerimize tuzak koydu. Çevirsene. Karpuz. İçine verecek bir tane Master Key bende yani. Padlock. Daha ne? Her şeyin kötüsü geliyor. Abi zil sesi bir gün çıkarttık buraya ses. Gelsin buraya. Biz arkadan topuklarız. Bu arada arkadaşlar şu an oyunda yani tek hata şu an gördüğümüz joystick neden o kadar küçük? Yani, yani elime tuşunun yanında şey var bir de. Bir de mod çok bana göre değil ki oğlum ya. Weapon gelecek dedim. Görmezsen bir de görmezsen. Weapon'ı gördüm ama alamadım. O artık. Heh, tamam.
Tam bu salak gibi orada bekliyor. Allah'a şükür şunu bir kere Weapon Key'de vurabileceğiz. Her zaman istiyordum zaten. Ve şu an galiba gerçekleşecek. Al şu crossbow'u. Sabır ver ya. Nerede bu? Neredeyse deşelim bunu. Gel gel. Seni bir deşeyim şöyle Weapon Key'de. Weapon crossbow işte neyse. Hmm. Bak şunda bir hata daha bulundu. Bu bayıldığı zaman şey olmuyor. Bunun şeyini göremiyoruz. Ve direkt bacakları açıldı, böyle niye oldu? Versene oğlum crossbow'u. Oyunda da arada basmadığım tuşlara basıyor. O da bayağı sıkıntı, sevmediğim bir özelliği. Zaten uyanık değil şu an, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı yani. İnceledik yani. Granny Noel modunu inceledik. Bayağı güzel bir modmuş. Bayağı beğendim yani. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.